Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir şey deneyeceğiz. Bazen canım sıkıldığında yaptığım bir şeyi videoya alacağım ve içerik çıkacak sonuç olarak. Bence fena olmayacak. Kanalın istatistiklerine giriyorum ve son abonelere bakıyorum veya son aboneleri de boş verin. Tamamen bütün abonelere bakıyorum, tamam mı? Herkesle açık abone olan kişilerin kanallarına bakıyorum ve sırasıyla önüme gelen bazılarının videolarına yorum yapacağım. İşte videoları inceleyeceğim. Ve bu tarz şeyler yapacağım. Bunu yapma sebebim de hani insanlar genelde kanallarına bir yorum geldiğinde veya videoları izlendiğinde mutlu olur. Bir de özellikle takip ettiği bir kanal kendi kanalına bir şey yapıyorsa daha da mutlu olabilir gibi düşünüyorum. Hani daha önce denemiştim ve genellikle insanlar mutlu oluyordu. Bu yüzden böyle bir şey yapacağım. Burada bütün herkes görünmüyor. Şöyle yapalım, 50 yapalım bunu. Herkese açık bir şekilde abone olan insanlar görünüyor. Zaten yüksek aboneli kişilere çok da şey yapmaya gerek yok. Bunların kanallarına her türlü yorum geliyor, her zaman geliyor. Şu ömür boyunca son 28 gün yapalım hadi. Şöyle abone sayısı az olan kişilere özellikle. Yani son 28 günde abone olan birkaç kişi var burada. Bunlardan başlayalım. Bugünlerde olmuş. Kanalına bakıyoruz. Videosu yok. Tamam. Video atan kişilere bakacağız özellikle. Video atmayan zaten ne yapabiliriz ki? Tamam, burada bir küp videosu var. Aa, bir dakika. Tamam. Telif yememek için hiçbir videonun sesini açmayacağım. Videosunun bu videoda olmamasını isteyen falan varsa kaldırabilirim, o sıkıntı olmaz. Ama telif yemeyelim, güzel olur. Evet, sessiz izleyince hiçbir <laughs> anlamı kalmıyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Ne yapıyor tam olarak? Sanırım sadece karıştırıyor veya çözmeye çalışıyor ama tek eliyle denemem bir problem. Diğeriyle videoyu çekiyor. Tamam, olsun. Bakalım. Çünkü süresi yetmedi. Evet, bak muhtemelen çözmeyi biliyor ama video bir dakikadan kısa olması gerekiyor. Hatta 30 saniyeden bile kısa olması gerekiyor. O yüzden yetişmedi. Tamam. Tamam. Bence buna bir yorum atabiliriz ama emojiler yok ya, bu biraz garip olacak. Ne yazabilirim? Konuşamıyorum ben bugün ya. Güzel bir video olmuş. Göndeririz yine gönder. Tamam. Güzel. Böyle şeyler yapacağız bugün. Aynen. Burada çok kötü çıkıyor ya. Işık niye burada ki?
Yıllardır bütün videolarımda bu ışığı kullanıyorum ve ilk defa görüyorsunuz. Çok garip değil mi? Aynen. Gerçekten kör oldum. Neyse tamam. Şimdi devam ediyoruz. Hikaye 4 abone. Bence bunun videosu vardır. Yani küple ilgili olmayan videolara yorum yapmak biraz garip duracak. Böyle bir şey yaptığım çok belli olacak ama olsun. Nasıl bir şey çıkacak merak ettim ben. Kağıttan top yapımı. Oha! <laughs> Keşke birazcık gösterseydin ama güzel bu arada. Ben beğendim bunu, tamam. Şimdi videoyu beğenelim. Ne yazalım? Aa, emoji de varmış. Emoji atabiliyoruz. Tamam. Ben buldum. Bunu kopyalayalım da bunu çok kullanacağım bugün. Bu emojiyi çok seviyorum. Tamam. Bunu da attık. Yorumumuzu da beğenelim. Bunda da video yok. Türk futbolu. Bunda kesin vardır. Olmama ihtimali yok. Ne olur küp var. Küp olsun ne olur. Yok. Tamam. Neyse. Yorum atılmıyor bu arada. Tamam. Bir de şu videolara bakalım. Yorum atılıyor mu? Yorumlar kapalı, evet. Yaş kısıtlamasıymış muhtemelen. Ahmet Harley. Bunda kesin vardır. Brawl Stars tamam. Ne olur küp videosu. Ne olur. Hayır yok. Tamam. Tamam. Ya küp videosu olsa çok daha güzel olacak ama neyse. Ben origami seven bir insan olarak onda da kağıt... Ya yorum kapalı. Bu videoyu yapamayacağız. Benim kitlemin yaşı çok küçük. <laughs> Çok üzücü bu. Küp videosu var mı? Hayır yok. Küp videosu bulacağım. Yeter. Bir dakika, isminde küp geçen biri var mı? Hayır yok. Tamam. Şu son 28 günü son 90 güne çevirelim. Ve bence böyle bulabiliriz. Tamam, başlayalım o zaman. Bunda da yok. Hiç istediğim gibi gitmiyor. Önceden çok daha çeşitli güzel şeyler yapılabiliyordu. Evet, küp videosu tamam. Aa, bu arada bir dakika. Bir dakika.
Selam YouTube. Ben
Tamam. Sesten telif yiyeceğiz. Aa, o zaman güzel ya, hayır. Yorum neden kapalı yorum?
Bunun da küp. Ya bunu ben gerçekten yorum atmak istiyordum. Büyük bir kör olmuşum yüzünden gerçekten. Neyse. Bulacağız. Ben inanıyorum ve güveniyorum. Bugün birine yorum atacağız. Küp yok ama Minecraft videoları var. Ben Minecraft severim. Minecraft videosuna yorum atabiliriz. Minecraft oynadık. Ve ismi doğru yazmış. Doğru yazmış. Video 9 dakika. Gayet güzel bir Minecraft videosuna göre. <laughs> Yorumlamam gerekiyor, evet. Çınar, Çınar, Çınar. Sende kesin vardır. Ne olur Çınar. Ne olur küp videosu, ne olur. <laughs> Ya profil fotoğrafında küp var senin. Nasıl olmaz videon? Üzüldüm şu an. Bir videosunu atalım yine de. Bence küp içeriği var ya. Bu videoda küp olması lazım. Yoksa benim sponsorluk elden gidecek. Videoda ses yok. Tamam. Aa, yazamıyorum. F. Güzel güzel. Güzel. Bugün bir şeyler yapmış olacağız. Süper zeka küpü. <laughs> Bu kadar gaza gelip okudum. Bir dakika, bunlar ne? Tamam. Peki. Ve yorumlar açık. Süper zeka küpü. Tamam. İyi gidiyoruz. Gerçekten iyi gidiyoruz. Tamam. İyiyim sen. Zeynep S. Kara. Bir dakika, bu da bizim Zeynep. Instagram'ı yönetiyor şu an. Bunlar yeni mi abone olmuş? Bu videoda çok fazla şey öğrendik. Hakan. Hakan da bence küp videosu vardır ya. Bence vardır. Yokmuş. Tamam. Bence video ama bunlar da çok eski videolar. Bunları göremez zaten. O zaman şöyle yapalım. Yorumlara giriyoruz. Hazır mısınız? Kanala gönderilen yorumlar. Aa dur. Hayır. Ne? Hayır hayır. Ben ona basmak istememiştim. Hayır. Ona basmak istememiştim. Genelde yorumları gördükçe yanıtlıyorum. Bunların çoğunu görmemişimdir yanıtlamadıysam veya çok saçma yorumlardır. Bazen. Mesela. Aa, neyse. Tamam. Tamam. Şimdi bir tanesini seçeceğiz. Hazır mısınız? Mr. Glax. Birkaç gündür görüyorum sohbetlerde. Birkaç günden fazla <laughs> o kadar şey olmadı. Bence bir yorum atabiliriz. Bir tane atalım. Ha, açık. Yine bizim o mükemmel emoji.
Tamam, güzel. Profil fotoğrafımda küp var. Küp yokmuş. Tamam. Bu videoyu da atabiliriz bence. Küp videosu lazım. Ne olur. Küp videosu ne olur. Küp videosu <laughs> yok. Biraz küp videosu çeksenize ya. YouTube'da şu an sadece ben çekiyorum Türkçe kanal olarak. Ne olur. 100 abone oldu. Bence bir yorum atabiliriz. Yorumlar kapalı. Ahmet'in kanalına bakalım. Onda da yok. Hiç şaşmaz var ya, hiç. Yani ben video çekiyorsam kesinlikle çalacak o. Tamam. Ya gerçekten kör olacağım şimdi. Şu ışık çok zarar veriyor bana. Neyse. <laughs> Bu videoda hiçbir içerik çıkaramadım ben. Daha eğlenceli geçmesini bekliyorum. Tamam. Sanırım bunu bir dahakine artık videodayken değil de başka zamanlarda yapmam gerekecek. Muhtemelen yaş kısıtlaması var ve küp videosu da var. Tamam. <clears throat> Tamam, şöyle yapalım. Yorum da ekleniyor. İşte bu ya. İşte bu gerçekten. <sighs> Çok mutlu oldum. Sanırım küpü biraz sinirlenmiş. Dikkatli izlerseniz. Neyse, tamam. Her zamanki emojiyi tekrar gönderiyorum. Herkes bunu yapmasak mı ya? Üzülüyorum sonra ama tamam, neyse, yapacak bir şey yok. Hemen. Küp videosu var mıdır? Yoktur herhalde. Olsun. Bir güzel bir vuruş falan varsa bence bunu atabilirim.
Oha!
Üf.
Kanka
<laughs>
Kanka ne yaptın?
yaptığımı görmen lazım.
Ne yaptın?
Kanka videoda izlersin.
Havada mı vurdun?
Kanka videoda izlersin. Bayağı büyük bir şey yaptım.
Verdiğiniz tepki vuruştan daha güzel. <laughs> Tamam. Bu da başka bir şey yazalım. Bu gerçekten güzeldi. Çok güzeldi. Ne yazalım? Direkt yorumumu yazayım. Yalan olmasın. Güzel güzel. Güzel şeyler bulmaya yeni başlıyoruz. 20 dakika oldu ama artık başlıyoruz. Tamam. Tamam, ben de keşke böyle şeyler yapabilsem. Demek bu Gameplay. Aa, hayır, hayır, hayır. Sesi kapat, tamam. Olmuş. İlk yazmak. İlk yazmak harika bir şey. Ahmet Hoca. Gerçekten kör olacağım. Şu ışık artık videoyu bitirmem lazım. <laughs> Tamam, bulacağız. LGS'den yeni çıkmış. Güzel. Bence buna bir yorum yapabiliriz. <laughs> Bu güzel duruyor bu arada. Ama bir saniye, şarkı telif falan var mı bunda? Yok ama yine de sesi açamayacağım yani. Muhtemelen telif yiyeceğim yoksa. Öyle. Güzel olmuş bu arada. Muhtemelen kendi yapmıştır. Hani bir yerden alınmış. <laughs> Aynen üstte gerekiyor her şeysi. Alınmış bir video gibi durmuyor diyecektim. Ama güzel olmuş. Evet, buna yorum yapmazsak olmaz zaten. O ne? 1000 abone oldu sandım ya. Tamam. Şaşırmazdım zaten. 500 olmuş da. İyi gelişti. Cidden güzel gidiyor bu arada. Tebrik ederim. Max editlerini seviyorum ben genelde. O yüzden buna bakalım. Sesi açsam mı?
Yeah, for sure.
Açalım.
If it's another 500,
Bu 3.13 mü? 3.13 değil değil mi bu? Özlem ya. Bundan sonra gitti dünya rekoru kırdı zaten bu. <laughs> Gerçek dünya, dur. Dünya rekoru bu. Ortalama dünya rekoru. Dünya rekoru şey 5 çözümün ortalaması olan ben dünya rekoru muhtemelen. Ama bundan sonra single'ı da aldı zaten ve yani iyi gidiyor. Başka bakıyorum. Siyam tanıdık geliyor. Evet, birkaç yorum atmıştı en son. İş, sak, bayrak. Maalesef video yok. Lara yok. Tamam ya, aynı kişilere gelmeye başladık. Sanırım yeni fazla kişi yok buralarda. Yorum atılır. Tamam. Yorum atamayacağız sanırım. Yorum yok. O zaman bunu da buraya yazalım. Bu da bir ilk olsun. Rüzgar PUBG Mobile. PUBG oynamıyorum ya. PUBG yorum yapmayacağım. Tamam, bir de şöyle bir şey yapalım. En son. Hadi artık kör olacağım gerçekten şu ışıktan dolayı. Üyelikler. Aynen. Üyelerimizin kanallarına bakalım bir de. Ömer zaten yabancı değil, ona çok da gerek yok. Sallarım şu an.
Hidrilius. Ben okuyamıyorum ya. Ben gerçekten okuyamıyorum. DM gibi. Tamam, bu da yabancı değil. Ama ona da yapalım hadi. Ama 2 yıldır video atmıyor. Tamam, bunu da geçtik. <laughs> Eray'ın tek videosu benim sanırım. <laughs> Süper yani. Eray'a atıyorsun. Şu video güzeldi bu arada. Tavsiye ederim izlemek isteyen varsa. Kelebek nasıl yapılır videosu. Nadir. Nadir salla. Sarp'ın videoları vardır belki. Şu adamın kanalına çıkmıştı. Neyse. <laughs> O zaman şunu atıyoruz yorum. Az önce bir tane daha sayfa açtım. Neyse, onları kapatıyorum. Oo, kutu açılımı. Burger 2021. Güzel duruyor. Şarkı yoksa.
Geldiniz, ben Ege. Bugün Moyu Vlog VRM 2021 Maglev kutu açılışıyla karşınızdayım.
Abi güzel bu arada.
Hemen
Bir dakika. Ben neden abone değilim bu kanala? Tamam, oldum. Tavsiye ediyorum size de. Üyelerimin hepsine çok desteklemeyi çok isterim, severim. <laughs> Her zamanki yorumumuzu atıyoruz. Farklı yorum yok.
başlayalım. Kübü arkadaşlar kaç liraya aldın diyecek olursanız 520 liraya AliExpress.
Gayet iyi. Bu kadardı video. Artık yeterli. Çok fazla şey yaptık. Şu üyelerin düşüşüne bak ya. Şurada bayağı fazla üyemiz olmuştu be. Orada yayın açıyordum ben. Yayınlarda bayağı üye geliyor. Burada çok azalmış. Üye olmak <laughs> istiyorsanız tavsiye ederim. Gelin. Tam ekran oldum değil mi? Aynen. Şu an tam ekran olmam lazım. Speedcube Shop tişört falan alışveriş yapacaksanız harika bir site. Çok güzel. %5 indirim kodu için FCSTR kodunu kullanabiliyorsunuz. Öyle. Ben bunu normalde sıkıldıkça, sıkıldıkça yapıyordum ve şu an kayda almak istedim. Bu arada saçlarım gitti. Kel oldum biraz. Neyse, yarışmaya kadar uzar herhalde. İki haftamız falan var. 2-3 hafta. Çok garip bir video oldu ya. Ben bunu atmasam mı? Şu an kararsız kaldım ama editte boş yerleri kesip güzel bir video çıkarabilirsem bunu paylaşırım tabii ki. Aklımda daha güzel fikirler vardı. Çok ani geldi bu. Neyse. Bu arada yorumlarda çok fazla istenen bazı videolar var. Onları çekilen merak etmeyin. Aklımdalar hepsi. Ve notu aldım da zaten bir yerlere. Öyle yani. Böyle çerezlik garip bir video oldu. Ben de bir şeyler denedim. Hoşunuza gittiyse yorum, beğeni falan filan bekliyorum.
<laughs> Neyse, videonun asıl amacı şeydi zaten. Hani böyle abone olduğunuz birisi gelse sizin kanalınızda yorum atsa ve onun sizden çok <laughs> abonesi varsa mutlu olursunuz. Mesela ben de birkaç kez birazcık ünlü olabilecek birilerinden <laughs> yorum almıştım. Mesela şey vardı. Enes Batur'un amcasından bir kez yorum almıştım. Gerçek miydi bilmiyorum ama o zaman herkes o hesabı gerçek diye biliyordu. Belki yalandır, bilmiyorum. Ama Enes Batur'un amcası bu kanala yorum atmıştı çok çok eskiden. Çok eski bir videoda. Videolar yok artık. Ve yani beni bayağı mutlu etmişti bu olay. <laughs> Enes Batur'un amcasından yorum almak ne ya? Mesela şu an gelse Enes Batur yorum atsa ben mutlu olurum. Bunun gibi bir şey bu da. Belki insanların hoşuna gider. Bilmiyorum. Öyle. Yapacak başka bir şey bulamadım da diyebiliriz. Öyle. Yarım saat 40 dakikadır falan video çekiyorum. Sizin izleyeceğiniz video bundan çok daha kısa olacak tabii ki. Kendinize iyi bakın. Alışveriş yapıp kodu kullanmayı unutmayın. Yoksa video atamayacağım. Öyle. Görüşürüz.